Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Attilâ İlhan imzalı Kimi Sevsem Seni konuşacağız. Öncelikli olarak Attilâ İlhan'la ilgili biraz bilgi vererek başlayalım. Attilâ İlhan'la ilgili bilgi kitabın arka kapağında yer alıyor. Şair bin dokuz yüz yirmi beş yılında dünyaya gelmiştir. iki bin beş yılında vefat etmiştir. Attilâ İlhan'ın vefat ettiği tarihi hatırlıyorum. O dönemde ben lise son sınıf öğrencisiydim. Ve Attilâ İlhan'ı çok seven bir edebiyat öğretmenimiz vardı, Nuran Kaya. Nuran Hoca'ya bu durumu söylemiştim. Hocanın üzüldüğünü hatırlıyorum. Şimdi lisede kız arkadaşına bir şiir yazıyor Attilâ İlhan. Ee, Nazım Hikmet şiirleriyle yakalanıyor, daha sonra tutuklanıyor. Okuldan uzaklaştırılıyor ve bin dokuz yüz kırk dört yılına kadar okuma hakkı elinden alınıyor. İlerleyen zamanlarda ise İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine kaydoluyor. E, Yığın ve Gün gibi dergilerde şiirleri yayımlanıyor. bin dokuz yüz kırk sekiz yılına geldiğimizde ise ilk şiir kitabı Duvar yayımlanıyor. Daha sonra çeşitli gazete ve dergilerde yazdıkları yayımlanıyor, kitapları çıkıyor. İşte şair, yazar, denemeci, romancı gibi kimlikleriyle biliyoruz. Attilâ İlhan denildiği zaman arka kapaktaki fotoğrafı da gösterelim. Benim gözümde sürekli böyle son derece aydın, iyi bir ailede yetişmiş, aldığı eğitimle ön plana çıkabilen bir sanatçı canlanıyor. Yazdıklarından hareketle de zaten bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Gerçekten de Attilâ İlhan öyledir. Bu kitabın girişinde yazdığı beş sayfalık bir yazıda da yazarın derinliğini rahatlıkla görmek mümkündür. Kimi sevsem sensin diyor şair. Şimdi kitabın arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Doğan Hızlan imzalı bir yazı yer alıyor burada. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular diye anlattı. Sevgilinin hayatta somut bir karşılığı olmadığını Attilâ İlhan. Şimdi de kimi sevsem sensin, hayret diyor. Yaşadığım hayat karmaşıklaştıkça mümkünsüz hale gelen aşklarımızı mısralara döküyor. Mısralarını ruhumuzu hafif bir meltem gibi saran, bizi derinleştiren, acıtan eşsiz bir müzikle harmanlıyor. Ve onlardan hayatlarımıza temelli giren unutulmaz şiirler inşa ediyor.
Onlara bakalım, dokunalım diye, onları duyalım, koklayalım, onlarla içimizin çoraklıklarını yeşertelim diye. Attilâ İlhan'ın aşk şiirlerinin çok okunması nesnel karşılık kuramını ispatlamasından kaynaklanıyor. Gerçekten de herkes onun aşk şiiri skalasında kendini etkileyen, aşkıyla özdeşleşen bir özellik bulur diyor. Öncelikli olarak kitabın adıyla bir başlayalım. Kimi Sevsem Sensin. Bu mısra bile bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Yani şairin, işte edebiyatçının, yazarın, sanatçının zihninde bir işte erkekse kadın imgesi, kadınsa bir erkek imgesi var ve hayatı boyunca onu bulmaya çalışıyor. Pek çok kişi de bunu bulduğunu zannediyor ve sonuç olarak yanılıyor. Diyor ya Avşar Timuçin, aşk da diyor ne yapsam bitiyor. Yani onun da bir ömrü var ifadesi bana biraz da Sezai Karakoç'u çağrıştırır. Onun Sürgün Ülkeden Başkentler Başkentine adlı şiirinde geçen şu ifadeler tam olarak Kimi Sevsem Sene işaret eder. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin diyor Karakoç. Buna benzemiyor mu? Kitabı inceleyerek başlayalım şimdi. Kitabın ilk girişinde Attilâ İlhan imzalı bir yazı yer alıyor. beş sayfalık bir yazıda şairin diyalektiğe ve şiire ilişkin görüşlerini görüyoruz. Bu yazının burada yer alması kitaptaki şiirleri okurların anlaması açısından da son derece önem arz ediyor. Kitaptaki bazı şiirlerin hikayesi olduğunu söyleyebiliriz. E, bu şiirlerde şairin dünya görüşüne ve edebiyatına ilişkin çeşitli emareler yakalayabiliyoruz. Bu yönüyle Attilâ İlhan şiirleri okura sinematografik ögeler sunarak ona görsel bir şölen hazırlıyor demek yanlış olmaz. Kimi Sevsem Sen'de Attilâ İlhan özellikle aşka odaklanıyor. Aşkla birlikte mücadele, işte hayat algısı, sonra yer yer aşkın bir şubesi olarak değerlendirebileceğimiz ya da bir katmanı olarak değerlendirebileceğimiz özleme değiniyor. Sürekli olarak bir sevgiliyi canlandırdığını, çeşitli imgelerle onu anlatmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Kitabın son sayfasında Meraklısı için Ekler adlı bir bölüm yer alıyor. Burada ise Metin Celal'in Attilâ İlhan şiirinde bileşimler.
Yazısı yer alırken arkasında ise Büyük Şehir ve İmkansız Aşk, Emperyal Oteli adlı Yakup Çelik imzalı bir yazı yer alıyor. Bu incelemelerin de Attilâ İlhan'ın gerek şiirini anlamada gerekse de bu kitabı anlamada son derece etkili olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Attilâ İlhan ismi yanlış yazılan şairlerden biridir. Attilâ İlhan. Bakın bu şekilde. Attilâ İlhan. Yani çift T'li. Burada da yazdığı gibi. Attilâ İlhan. Kimi sevsem sensin. yedi. Hayatımız tez, ölüme antitez, yenilmek üzeredir. yedi. Çözülmeyen düğüm yoktur. Çözümü belirleyecek olan koşullardır. dokuz. Türk halkına ecnebi bir Türk şairi yaşayamaz, kağıt üstünde kalır. on beş. Sevmek insanın yüreği kadar. Küçükse büyüğünü taşıyamazsın. on beş. İnsanı ancak kendisi tamamlar. on altı. İnanmakta geç, sevmekte çabuktum. on dokuz. İnsan insanı yeniler, doğrudur ancak sevmek için geç, ölmek için erken. yirmi. Bulutların içinden kuşlar yağıyor. yirmi üç. Kimi sevsem sensin. Hayret, nedense senden vazgeçilmiyor. yirmi dört. Aydınlık neyin oluyor senin? Gökyüzü akraban filan mı? Beni bulur bulmaz gözlerin, şimşek çakıyorum yalan mı? Yüzünde yalazım gezdirdiğin, saçlarından tutuşmuş orman mı? Akla ziyan bir şey elektriğin. yirmi altı. Gözlerin kaç gece eder, dudakların kaç karanfil. yirmi yedi. Gözlerinin sisinde sevdalı bir yolcuyum. otuz bir. Bilmem kaçıncı defadır yine yanıldınız. otuz dört. Rayından çıkmıştır yaşamak. kırk altı. Gülümse, tozu gitsin yalnızlığımızın. kırk sekiz. Çiftin çifte yalnızlığı en büyük rezillik. elli bir. Senin beklediğin gemiler hiç gelmeyecek. altmış üç. Yüreği fena karanlık. Bu kaçıncı sigara? yetmiş yedi. Vahim bir suç işler gibi konuşmaktayız. seksen dokuz. Ne de olsa insanız. Korktuğumuz da olmuştur. Ne yalan söylemeli. yüz sekiz. Bir şiir okunamıyor, söylenemiyorsa şiir olmamıştır. yüz on. Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurdun, kanıma girdin. Sımsıcak bir merhaba diyecektim. Başımı usulca dizine koyacaktım. Dört gün dört gece susacaktım. Yağmur sönecekti, yanacaktı. Samelant seferden dönecekti.
Duvardaki saat duracaktı. Kalbim kendiliğinden duracaktı. Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurdun, kanıma girdin. İtirazım var. Alıntılar bu kadar. Daha çok sayıda şiirin, mısranın altını çizdiğimi söylememe gerek yok zannımca. Kitap bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İnsanın içerisindeki o aşk dediğimiz kutsal alana dair okurun heyecanlanmasını sağlarken oradaki tozların alınmasını da beraberinde getiriyor diyebiliriz. Attilâ İlhan şiiri sosyal medyada gördüklerinizin çok daha ötesinde derinlikli şiirler. Peki bu şiiri o zaman herkes okuyabilir mi? Vallahi bu şiiri kim okuyamaz? Önce onunla başlayalım. Bu şiiri kim okuyamaz biliyor musun? İşte yolda yürüyordum, gittim onu gördüm, o beni gördü, kalbim attı, kekremsi bir gülümsemeyle birlikte vaveylalar içinde kaldım tek başıma gibi aklına gelen pek çok kelimeyi arka arkaya sıralayarak şiir olduğunu zannedenlerin yazdıklarını okumaktan keyif alan okura Kimi Sevsem Sensin hitap etmez. Çünkü vardır, son dönem şiirinde şöyle bir şey var. Kekremsi diyecek, vaveyla diyecek, İşte eriyordum diyecek. Ya arkadaşlar şiir öyle. Ben yolda gidiyordum da seni gördüm, senin gözlerin ne güzeldi. Düştüm, elimi yüzümü yıkamayı unuttum, bugünüm çok iyi geçti, bulutlar arasında uçuyordum falan, öyle şeyler şiir değil. Şiir dediğiniz şey nedir? Öğrenmek istiyor musunuz? Eğer öğrenmek istiyorsanız Attilâ İlhan okuyacaksınız. Eğer öğrenmek istiyorsanız Sezai Karakoç okuyacaksınız. İsmet Özel okuyacaksınız. Diyor ya İsmet Özel, içimdeki şu zalim şüpheyi kaldır. Ya sen gel ya beni oraya aldır. Sonra başka bir şiirinde İsmet Özel der ki, senin kuşların olurdu mevsimi yolculuklara çağıran. Şu ifade üzerine ben size saatlerce konuşabilirim. Veya Yavuz Bülent Bakiler. Şimdi Yavuz Bülent Bakiler'i okumamış biri şiir biliyorum diyebilir mi? E öte yanda e, Abdurrahim Karakoç. Bu şairi okumamış biri ben şiir okudum diyebilir mi arkadaşlar? O ne diyor bir şiirinde? Sırattan incedir sevda köprüsü. Beraber geçelim tut ellerimden. Niyet ak güvercin vuslat gökyüzü. Beraber uçalım tut ellerimden. E şimdi şu mısralar üzerine son derece basit görünüyor. Bunlar üzerine saatlerce konuşalım. Ha, basit görünüyor diyorum ya. Hadi yaz, yaz bir tane de görelim. Yok, öyle bir dünya yok arkadaşım. O yüzden iyi şiirler okumak isteyen, şiir bilgisinin yeterli olduğunu düşünen, şiirde bir öykü, bir düşünce, arka planda büyük bir resim görmek isteyen ama böyle somut bir resim değil, soyut bir resim, kendi birikimine göre o soyut resmi anlamlandırabilecek kapasiteye, eğitime, birikime, düşünceye sahip olanlar tarafından rahatlıkla okunabilir ve algılanabilir. Sizin bu kitabı içselleştirebilmeniz için, anlayabilmeniz için Yani o okuma deneyiminde bir yere bu kitabı konumlandırabilmek için iyi bir şiir okuru olmanız kesinlikle şarttır. Biraz önce saydığım şairler vardı ya, onlara Seyithan Kömürcü de ekleyebiliriz. Üç kitabı olan bir şairdir. Bana göre gelecek vadeden şairlerden biridir. Şiir üzerine ben size onlarca isim verebilirim. Şimdi aklıma gelenler bunlar. Hem bu video Attilâ İlhan'ın Kimi Sevsem Sensin adlı kitabıyla ilişkili olduğu için başka şairlere çok girmeye de gerek yok. Ne diyor Attilâ İlhan? Aydınlık neyin oluyor senin? Şu ifade üzerine konuşalım arkadaşım ya. Vallahi konuşalım. Yani bir ırmak kenarında oturmuşum. Onu okuduğum zaman bende canlanan şeyleri söyleyeyim size. Bir ırmak kenarında oturmuşum. Böyle bağdaş kurup oturmuşum ama böyle sandalyeye falan gerilmemişim. Bağdaş kurup oturmuşum. Sigaram yarıyı geçmiş. Gözlerim o ırmağın suyunda böyle adeta şarj oluyor. O şekilde bunu duyuyorum. Hafifçe böyle başım yukarı doğru kalkar zannımca. Gökyüzüne bakmak isterim. Bulutlara bakmak isterim. E bulutlardan kuşlar yağıyor diyor ya Attilâ İlhan. Şimdi tüm bu söylediklerimizden hareketle, yani özellikle lise birinci sınıftan itibaren bütün herkesin rahatlıkla okuyabileceği düzeyde bir kitap. Ancak mümkünse bir elli civarında şiir kitabı okumadan yaklaşma arkadaş. Yaklaşsam ne olur hocam? Vallahi faydalanabilirsin ama yani senin küçük bir iki yüz elli mililitre alabilecek bir kabın var. Sen bunu okyanusa daldırdığında zaten iki yüz elli mililitre alabilirsin. Okyanusa gerek yok. Bir litrelik kavanoza daldırsan da o suyu alırsın. E senin ihtiyacın iki yüz elli mililitre ise okyanusa kadar yorulma. Sen oradaki kavanozdan devam et ya da sürahiden devam et. O zaman en az elli şiir kitabı okumuş ama nitelikli şiir kitabı okumuş, herkesin rahatlıkla anlayabileceği ve sevebileceği şiirler olan Kimi Sevsem Seni sizlere öneriyorum. Okuyun. Asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? E, kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.